Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Zuhruf Suresi 6. sayfada beraberiz. Ve inne şüphesiz demek bir vurgu tekit ifadesi. Hu olunca şüphesiz o. Le elbette, bu da bir vurgu ifadesi. İlmun bilgisi veyahut alameti, li için demek, ardındaki ismin sonraki ismin şekilde iyili yapıyor. Lissaati yani kıyametin bilgisidir, alametidir. Fe bu yüzden, bundan dolayı le mame bir şeyi yasaklarken, Türkçe'de olumsuz emir verirken gibi çevirmek mümkün. La temterunne şüpheye düşmeyin. Burada normalde temteru olacakken la temterunne yani vurgulu bir anlam söz konusu. Hani sakın gibi. Sakın onda şüpheye düşmeyin. Bihe, bi ile beraber kullanılıyor. He ise o onu anlamında saati yerine kullanılıyor. Onda sakın şüpheye düşmeyin. Ve burada normalde ittebi'uni iken şurada da y olacakken bu y düşmüş. Ve tebi'un bana tabi olun. Burası V'den dolayı ittebi'uni yerine ve tebi'uni şeklinde olur. Haze bu sıratun yol müstakimun. Bu doğru yoldur. Burada sıratun müstakimun derken bir sıfat tamlaması söz konusu. Sıfat gördük. Sıfat ismin ardında geliyor ve ismin harekesini alıyor. Mesela sıratun yol, müstakimun doğru anlamında. Bakınız sıratun diye bitiyor. Aynı zamanda sıfatta müstakimun diye bitiyor. Tabi bu sonda olduğu için müstakim diye okunuyor. Vele yine mame anlamında yesuddenne. Burada da yine ona emir veriyorken, yani üçüncü şahsa emir veriyorken ve yine bir vurgu maksatlı yesuddennekum sana yesuddennekum sizi engellemesin, alıkoymasın. Eşşeytan, şeytan sizi alıkoymasın. İnnehu şüphesiz o lekum sizin için aduvun düşmandır. Aduvun mubinun apaçık bir düşmandır. Burada yine bir sıfat tamlaması var. Aduvun isim düşman anlamında. Mubinun ise apaçık anlamda bir sıfat.
İsim unlu bitiyor. Sıfat da aynı şekilde unlu bitiyor. Ve lemme, lemme dığında diğinde anlamında. C-E geldiğinde, İsa geldiğinde bil ile ardındaki ismin son harekesini ile yapıyor. Şu şekilde T diye bitiyor burası bakınız. Bil beyinati mucizelerle geldiğinde, gelince gale dedi, gad muhakkak bir yine vurgu tekit ifadesi. Ci'tu geldim. Bakınız şu C-E o geldi. Ci'tu ben geldim. Bu tip fiillerin çekimi bu şekilde oluyor. Mesela gale de bunun gibidir. Gale, kultu, kâne, kuntu gibi. Ci'tu geldim, kum size geldim. Bi ile ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Bil hikmeti hikmet ile geldim. Veli şuradaki li makmek için anlamında. Ubeyyine normalde ubeyyinu olacakken li'den dolayı li ubeyyine son hareke ötre yerine üstünde olmuş. Li ubeyyine açıklamak, lekum sizin için açıklamak için geldimle bağlantılı. Be'da bazısını bir kısmını ellezi buradaki ellezi dı şey anlamında. Tahtelifune ihtilafa düştüğünüz yani ayrılığa düştüğünüz fihi fi dade veyahut hakkında. Şurası hu olacakken fi'den dolayı hi'ye dönüşmüş. Hakkında ihtilafa düştüğünüz şeylerin bir kısmını size açıklamak için geldim. Fe öyleyse itteku şurası normalde itteku olacakken f'den dolayı fetteku'ya dönüşmüş. Fettekullâhe Allah'tan korkun, sakının, ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin ve ati'un bana itaat edin. Burası normalde ati'uni şurası y olacakken o y de düşmüş. Bana itaat edin. İnne şüphesiz ardındaki ismin son harekesini şu şekilde eli yapıyor. İnnallâhe şüphesiz Allah huve o Rabbi Rabbim ve Rabbukum Rabbiniz. Yani şüphesiz Allah ya da şüphesiz benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz Allah'tır. Ya da şüphesiz Allah kendisi benim Rabbim ve sizin Rabbiniz olandır. Öyleyse fe'budu. Normalde burası u'budu olacakken f'den dolayı fe'budu'ya dönüş. Fe'buduhu. Hu ona anlamında. Ona kulluk edin. Hâze bu sıratun yol, müstakim doğru yoldur. Yukarıda zaten bu ifadeyi görmüştük bu ayet.
Fehtelefe yine ihtilafa ayrılığa düştüler. El ahzabu o topluluk ayrılığa düştü. Fırkalar, o topluluklar ayrılığa düştü. Min danden beynihim. Buradaki beynihim ifadesi kendi aralarında, aralarından şeklinde. Aralarından ihtilafa düştüler. Fe bu yüzden bundan dolayı veylün vay haline veyahut vay haline yazıklar olsun gibi. Veylün li ile beraber kullanılıyor şu şekilde. Veil onlara olsun yani. Ellezine anen zalemu zulmedenlerin vay haline min azabi min danden ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor şu şekilde. Min azabi azaptan yevmin elim yani elimli bir günün azabından zalimlerin vay haline. Burada yevmin elimin derken bakınız burada günün azabı anlamında azabı yevmin bir isim tamlaması var. İsim tamlamasının ardında da bu ismi tanımlayan bir sıfat var. Yevmin elimin yani yevm gün, elim, elimli, acı veren anlamında. Burası minli bittiği için bunun sıfatı acı veren anlamında elimin de inli bitiyor. Dolayısıyla yevmin elimin elimli bir gün şeklinde. Hel mımi evet hayır sorusu. Yanzurune. Yanzurune normalde bakıyorlar ancak burada bekliyorlar. İlle den başkasını mı bekliyorlar? İlle saate kıyametten başkasını mı? Ya da saatin en mak mek mayı meyi te'tiye. Normalde en te'ti şurası te'ti olacakken enden dolayı te'tiye'ye dönüşmüş. En te'tiyehum gelmesini bagteten anlam olarak ansızın yani kıyametin onlara ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Devamında vehum onlar la yeş'urun onlar hissetmiyor haldeyken, onlar farkında değillerken, şuurunda değillerken kıyametin kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar diye çevirmek mümkün. El bir şeyin belirgin yapmak için kullanılıyor. Ardındaki ismin son harekesini eğer özne ise şu şekilde u'lu, nesne ise e'li, tümletse de i'li yapıyor. Normalde kelime en, un, inli biterken elden dolayı değişiyor. Yani isim. El ehillâ'u, buradaki ehillâ'u arkadaş, dost anlamında. O gün dostlar yevme izin, o gün ba'duhum Lib'ad. Buradaki ba'duhum lib'ad birbirleri için anlamda ikisi beraber. Ba'duhum onların bir kısmı demek tek başına. Ancak ba'duhum lib'adin ifadesi birbirlerine aduvun düşmandır. İllel müttakin. Müttakiler hariç o gün dostlar birbirine düşmandır. Ya ibadi, ey kullarım. Buradaki ey kullarım derken normalde şurada bir sahiplik anlamında y olması lazım. Ancak o da düşmüş bakın. Ya ibadi, ey, la havfun yok. L'nin buradaki anlamı yok. Havfun korku yok. Aleykum sizin üzerinde korku yok. El yevme bugün, vele yine siz, şuradaki l mame olumsuz anlamda entum siz demek. Tehzenun, tehzenun yani siz hüzünlenirsiniz anlamı. Ancak la tehzenun olunca hüzünlenmezsiniz. O zaman burayı şu şekilde ne de şeklinde çevirebiliriz. Ey kullarım, sizin üzerinize ne bir korku vardır ne de o gün hüzünlenirsiniz. Veyahut sizin üzerinizde hiçbir korku yoktur. O gün hüzünlenmezsiniz de şeklinde çevirmek mümkün. Ellezine an en amenu iman edenler, bi ayatine ayetlerimize iman edenler ve kânû tek başına idiler demek. Şurada müsliminle beraber bunu kânû olanlar, müslimin, Müslüman olan kimselerdir. Ya da Müslüman kimse oldular şeklinde ayrı ayrı çevirmek mümkün. Burada ellezine'yi şuradaki müttakileri tanımlıyor şeklinde değerlendirmek mümkün. Yani müttakiler kimdir? Ayetlerimize iman eden ve Müslüman olan kimselerdir. Ya da tek başına şurada ellezine'yi onlar ki diye alıp emenu iman ayetlerimize iman ettiler ve kânû müslimin Müslüman kimseler oldular. Udhulu, udhulu girin, siz girin. Bir kişi olsa udhul denilir. Ancak çoğul kimseye udhulu denmiyor. Yani girin, el cennete, cennete girin. Entum siz ve ezvacukum siz ve ezvacukum eşleriniz, sizin eşleriniz cennete girin. Tuhberun sevindirileceksiniz. Yutafu dolaşılır.
Burası mesela yetufu olsa dolaşır. Yutafu dolaşılır. Aleyhim ale üzerine demek ancak burada etrafında diye çevirmek daha doğru olur. Onların etrafında dolaşılır. Bi ile sihafin, sihaf tepsi anlamında. Min buradaki bi'den dolayı burası inli bitiyor. Aynı zamanda minden dolayı da şurası zehebin inli bitiyor. Min zehebin altından tepsiler ve ekvab bardaklarla, kupalarla dolaşılır. Ve fihe orada me teştehihil, bu fi orada aynı zamanda içinde var anlamda vardır. Teştehihil kendisini el enfusu nefislerin istediği şeyler ve telezzul e'ayunu yine e'ayun gözlemek, telezzul ise hoşlanmak anlamında gözlerin hoşlandığı şeyler vardır. Ve entum ve siz fihe fi dade he o anlamında ikisi beraber orada şeklinde. Orada halidun ebedi kalıcısınız. Ebedi olarak kalıcılarsınız. Ve tilke, tilke bu şu anlamda daha çok müennes isimlerle kullanılan tilkel cennetu bir işaret sıfatı. Ve tilkel cennetu bu cennet elleti anlam olarak an en veyahut dık dik anlamında. Burada dı yani uristumuhe kendisiyle varis olunduğunuz ya da kendisinin size miras bırakıldığı cennet bu. Bir dan dolayı anlamda m ise şey, kuntum tek başına kuntum siz idiniz demek. Te'amelun yapıyorsunuz demek. Ancak kuntum te'amelun olunca yapıyordunuz. Me kuntum te'amelun olunca yapıyor olduğunuz şeyler. O zaman bi de aldığımızda yapıyor olduğunuz şeylerden dolayı şeklinde. İşte yapmakta olduklarınıza karşılık kendisine varis kılındığınız cennet budur. Lekum sizin için anlamında, aynı zamanda sizin için var şeklinde çevirmek mümkün. Fi dade he orada fekihetun kesiratun, burada fekihetun anlam olarak meyve demek. Kesiratun çok meyveler vardır. Minhe min dandan he buradaki meyvelere atfen kullanılmış. O veyahut onlar. Te'kulun Kendisinden yediğiniz çok meyveler vardır. Ya da sizin için orada birçok meyveler vardır. Onlardan yersiniz şeklinde de çevirmek mümkün. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.